Senin de bir talibin var. Sen görmek ister misin?
Görmek isterim.
Emin misin?
Evet, çünkü buraya oturduysak boşuna değil. Elbette ki o talibi göreceğiz.
Peki. Peki alıyorum o zaman Ezgi'yi böyle. Ezgi için Erol Bey geliyor efendim. Erol hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zuhal abla.
Nasılsın?
Çok teşekkürler.
Zuhal abla.
Siz nasılsınız?
Kim o ya?
Bakar mısınız? Ben ben bu karşılaştırmayı izlemeyeceğim.
Efendim Umut?
Sadece çıksın diye bekledim. Ee, senin neyse burada daha fazla bir şey çıkartmayayım diye söylemiyorum.
Aa nereye?
Bir gün bekleyeceksin, bir iki gün bekleyeceksin. Biraz ahlaki değerlerinize
Aa.